Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size koronavirüsüne karşı nasıl bir önlem alacağınızı göstereceğim. Öncelikle ilk başta bir tane yeni rakı, klasik bir şişe alıyoruz elimize. Ondan sonra kapağımızı açıyoruz. Elimize bir iki damla damlatıyoruz. Güzelce ovuşturuyoruz rakıyla böyle. Hatta yüzümüzü de sürüyoruz rakıyı böyle. Ondan sonra bu dış dezenfekte oluyor arkadaşlar. Şimdi de iç dezenfekte yapmak için kadehimizi dolduruyoruz. Güzel bir rakı. Hatta duble yapabilirsiniz. Böyle duble. Ondan sonra biraz su katıyoruz arkadaşlar. Ama bu iç dezenfekteyi yaparken biraz keyif alacaksınız. Yani yavaş yavaş sindire sindire. Ondan sonrası zaten gelecek yani, hiç korkmayın. Hiçbir virüs, koronavirüsü yanınızdan bile geçmeyecek. Şimdi ellerim rakılı, yüzüm rakıladı böyle 45%, yani bunda alkol var, 45 derece alkol var. Yani dış dezenfekteyi yaptık. Şimdi iç dezenfekteyi yapıyoruz arkadaşlar. Böyle rakımızı alıyoruz. Yavaş yavaş yudumluyoruz. Dediğim gibi keyif yapacaksınız. İç dezenfekteyi yaparken keyifle yapacaksınız. Şalgamınızdan da bir yudum alıyorsunuz. Bir parça da peynir alıyorsunuz. Ondan sonra koronavirüsü sizin yanınıza uğramıyor. İyi akşamlar arkadaşlar.